Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere Pagadi uygulamasından bahsedeceğim tekrar. Bu uygulamada dostlarım şu anda P A D token'in değeri altmış iki centti az önce. Şu anda e, videoyu çekmeden bir beş on dakika önce altmış iki cent, şu anda altmış cent civarında. Daha da yükselecek, bir dolara doğru gidiyor dostlarım. Pagadi One, e, aşağı bıraktığım linkten arkadaşlar bunun e, uygulamasını indiriyorsunuz. A P K dosyasını indiriyorsunuz. E, indirdikten sonra davet kodunu girdikten sonra dostlarım sizlere üç gün geçerli yüz U S D T'lik bir yatırım bonusu verecek. Bununla üç günlük plan satın alıyorsunuz. Günlük yüzde bir nokta yirmi plan satın alıyorsunuz arkadaşlar. E, günlük yüzde bir nokta yirmiden üç günde yüzde üç nokta altmış e, kazanç sağlıyor. Yani üç nokta altmış U S D T'lik bir
Kazanç sağlatıyor size. Daha sonradan üç gün bittikten sonra bu bonus bitiyor arkadaşlar. Eğer devam etmek isterseniz arkadaşlar minimum yüz dolarlık bir yatırımla devam edebilirsiniz. Ben kendim buraya iki yüz dolarlık bir yatırım yaptım arkadaşlar. Bir yüz dolar daha yatırmayı düşünüyorum. Bu P A D token'in değeri arkadaşlar yaklaşık bir ay önce, bir buçuk ay önce falan neyse on beş sent civarlarındaydı. Şu anda iki buçuk, on beş, otuz, kırk beş, dört katına falan çıkmış durumda arkadaşlar. Bu yarın bir gün bir doların falan üzerine çıkmaz dememek lazım. Çıkabilir. Düşebilir tabi. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Dediğim gibi e, ben bakın taahhüt kısmına dil, Türkçe dil desteği de eklendi bu arada. Ana sayfaya geldiğinizde dostlarım, ana sayfaya geldiğinizde şu yukarıda dünya simgesi var. Buraya bastığınızda dostlarım Türkçe dil desteği, Vietnamca, Endonezyaca gibi diller eklendi. Türkçeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. E, Türk, Türkiye'deki kullanıcılarımız. E, bunu seçtikten sonra kaydınızı oluşturduğunuz davet kodunu girdiniz. E, yüz dolarlık yatırım bonusunu aldınız dostlarım. Bununla üç günlük plan satın alabiliyorsunuz. Daha fazlası olmuyor. yüz, iki yüz, üç yüz dolar şeklinde kat kat e, yatırım yapabiliyorsunuz. yüz on, yüz elli gibi yatırımları kabul etmiyor. Burada P A D token kazandırıyor bize arkadaşlar. Taahhüt kısmına geldiniz dostlarım. yüz dolarlık e, ödülünüz bit, e, üç gün sonra e, sona erdi. Diyelim ki e, tekrar bir yüz dolar yatırım yaptınız. Buraya geldiğinizde arkadaşlar giriyorsunuz. üç yüz altmış günlük paketi yüz dolarınızın olduğunu varsayıyorum, tamamen gösterme amaçlı. üç yüz altmış günlük paketi alıyorsunuz. Aldınız dostlarım üç yüz altmış günlük paketi. Yeniden yatırım sağda olacak, açık olacak. Bunu kapatmanız gerekiyor. Aman arkadaşlar onu kapatarak e, taahhüt yani yatırım yapmayı unutmayın. Taahhüt dediniz, aldınız arkadaşlar. Yani tabii yatırım yapmak isterseniz, yatırım tavsiyesi değil hiçbir şeyi burada anlattığım. Yaptınız diyelim. Ee, <clears throat> üç yüz altmış günlük planda kapattınız, günlük yüzde üç buçuk yani yüz dolarda üç buçuk dolarlık bir P A D token kazanıyorsunuz. Ve benim e, dün de bir yatırım yapmıştım arkadaşlar zaten hatırlarsanız. Bugünkü bakiyem hesabıma ge-, geçti beş nokta seksen iki dolarlık P A D token. Burada bakın e, toplanacak diyor. P A D Plus diyor. beş nokta seksen iki e, yapıyor. Bu da üç nokta dört üç buçuk dolar civarında bir meblağ yapıyor. El, el simgesine bastım. Başarılı diyor. Ve bu benim varlık kısmına geldiğimde burada P A D token olarak görünüyor.
Bunu daha sonradan bozdurmak istediğinizde şimşek kısmı var ortada pembe. Buraya basıyorsunuz. Beyaz şimşek gibi e, pembe e, bir <clears throat> sembolün üzerinde şimşek kısmı var. Ortaya bastınız. Burada yüzde beşlik bir fee kesintisi yapıyor arkadaşlar. Ben yapmayacağım şu anda. on üç adet fee, ben mesela diyelim pad tokenimi dönüştür, dönüştürmek istiyorum. Toplamda yedi nokta seksen iki U S D T karşılığında şimdi kullan dediğimde arkadaşlar ben bunu dönüş-, dönüştürebilirim. Ben biraz daha yükselmesini bekleyeceğim. Ee, onun haricinde başka ne söyleyebilirim dostlar? Günlük ana sayfa kısmına geldiniz tekrardan. Ee, Telegram'da da yüz on binin üzerinde bir takipçiye ulaştı. Bunlar kendi tokenini çıkartma ihtimalleri var arkadaşlar. Bunların işte kontrat adresleri bakın görünüyor. İşte sembolleri Ethereum ağında falan çıkmayı düş-, çık-, çıkmayı çıkartmayı düşünüyorlar. Ee, piyango çekilişi var. Günlük çark çeviriyoruz. Ee, dostlarım. Buradan ben daha önce yaptığım için şu anda e, yapmaz. Ee, sign in dedikten sonra go diyeceksiniz ve çark çevir, çeviriyorsunuz buradan. Buradan bu ödülleri kazanıyorsunuz arkadaşlar buradan. bir U S D T bana üç dört sefer çıktı arkadaşlar. Yüksek ihtimalle de size de öyle çıkar. beş pad token olasılığı diyor. Olasılıkla, olasılıklardan bahsetmiş. İşte yüzde on beş diyor. üç U S D T olasılığı yüzde on. iki bin U S D T diyor. Bu çok yani imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Bunlar çıkmaz zaten. bir U S D T çıkıyor genelde. Çark çeviriyorsunuz ve bu da sizin çekilebilir bakiyenize yansıtılıyor arkadaşlar. Ee, onun haricinde ne söyleyebilirim? Bunu gösterdim. Şarj et kısmı var arkadaşlar. Daha doğrusu mesela diyelim burada minimum on dolar olduğu zaman çekim yapabiliyorsunuz dostlarım. Çekim yaparken varlık kısmına geldiniz. <clears throat> on dolarınız burada birikti. Pad tokenlerinizi U S D T'ye çevirdiniz. Çek diyorsunuz. B E P yirmi ağı yeni eklendi. T R C'den çekerseniz bir dolarlık bir fee ücret alıyor. B E P yirmi U S D T ağı üzerinden çekim, çekim yaparsanız eğer seksen centlik bir ağ ücreti alıyor. Yani yirmi sent daha düşük al-, ücret alıyor. Bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çekerken B E P yirmi ağı üzerinden çekin. Ben M X C'den yatırım yaptım limitler düşük olduğu için. Siz farklı şekilde de yatırım yapabilirsiniz. Yani farklı borsalardan da Binance'de de kullanabilirsiniz. Şarj et kısmına geliyorsunuz arkadaşlar yatırım yapmak için. Buradaki e, B E P yirmi ağı üzerinden göndermek istiyorsanız B E P yirmi ağın üzerinden yapın arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım. M X C'den gönderdim ben daha evvelden. Burayı kopyalıyorsunuz. İşte çek, e, borsanızdan minimum yüz dolarlık bir e, U S D T'yi gönderiyorsunuz buraya. Birkaç dakika içerisinde arkadaşlar, e, üç beş dakika içerisinde artık yani kısa, kısa zaman içerisinde hesabınıza geçiyor. Ve buradan dediğim gibi taahhüt kısmından plan satın alıyorsunuz ve günlük size pad token kazandırıyor ve bu pad tokenlerinizi de bu şimşek kısmından arkadaşlar yüzde beşlik bir kesinti karşılığında, e, çeviriyorsunuz. E, bir U S D T'nin şu andaki karşılığı bir nokta altmış altı pad tokenmiş arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Günlük, e, tekrardan söylüyorum. Ana sayfa kısmından, e, gün piyango çekilişinden çark çevirerek de bir dolar falan çıktı bana üç sefer falan. E, Bu bildiğiniz çekilebilir bakiyenize yansıtılıyor. Buradan da bu şekilde bir kazanç elde ediyorsunuz. Sistem gümbür gümbür gidiyor arkadaşlar. İnşallah e, güzel kazançlar sağlarız. Bu ve buna benzer videoların devamı için dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dostlarım beğenin, destek olun rica ediyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.